Selam herkes, ben vales, merhaba arkadaşlar. Yani en ama en ama en iyi kanalına daha hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim, teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, sonunda koronayı yendim. Ama her gün video atmaya devam ediyorum. Ve bugün sizinle bir tepki videosu daha çekeceğiz. Evet, çünkü çok kolay. Ve para kazanabilirim. Evet, artık ölmüyorum. Çünkü vay be adama bak, ölümden nasıl döndü desinler diye. <laughs> Evet işte. Ve arkadaşlar bana söylemeniz gerek yok, kuaför edeceğim ama para ihtiyacım var. O yüzden ben like atın arkadaşlar. Her like'tan bir T L kazanıyorum. Gerçekten ciddi bir şey. Tüm YouTuber'lar her like'tan bir T L kazanıyor. Bu gerçek, doğru bir şey. Ve arkadaşlar bugün benim doğum günüm. O yüzden bana doğum günü hediyesi olarak arkadaşlar hep like atın arkadaşlar. Bana doğum günü hediyesi olarak bir T L verin. Çok bir şey istemiyorum. Neden doğum günü şapkan Spider-Man diye sormayın. Sormayın. Neden doğum günü şapkan Spider-Man diye sormayın. Çocukluk hayalimdi çünkü. Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle çok kötü gün geçiren insanları izleyeceğiz. Evet. Çocukken her günüm kötü geçerdi. Çocukluk hayalim sadece iyi bir gün geçmesiydi ve o hayale hala ulaşamadım. Ha, adam flash patlayana kadar arkasında o köpeklerin olduğunun farkında değilmiş. Buna bakıp bunu yapmaya çalışmış. Benim çocukluk hayalim sağdakini yapmaktı. Çünkü asla kiralayacak param olmadı. Oha, adamın evi karla kaplanmış, o kapının dışındaki şey karmış. İşte dört saat çalıştıktan sonra ayakkabıların farklı olduğunu yeni fark ediyor. Hayatta nasıl kaybedersin? Bakın adam sayısal loto almış. Hepsi adamın elindeki sayıların bir azı veya bir fazlası. Ay be, şansa bak. Sabah uyandığında mutfağı böyle buluyorsun. Ben her sabah böyle buluyorum. Ben her gün kötü bir gün geçiriyorum. Evet, her gün berbat bir gün geçiriyorum. <laughs> Adamın kafasına güneşte açınca kar düşmüş. Kardeşi alerji testi yaptırmış ve test yaptırdığı her şeye alerjisi çıkmış. En kötüsü de atlara karşıymış. Küçükken atlar beni sürerdi. <laughs> Kar fırtınasından önce camı kapatmazsanız ne olur? Adam kar fırtınasından önce camı kapatmayı unutmuş. Ben camı hiç kapatmıyorum. Lan bu ne? Arabanın kapısını açmış, kapı içeride kalmış. En azından kapıyı açabilmişsiniz. Markete gittiğimizde annemler eskiden kapıyı üzerime kapatırdı ve açmazdı. Ah. Bu ne? Adamın pantolonu yırtılmış. Demiş ki nasıl yaptığını düşünüyorsun? Demiş ki neyde? Finalde. Final yarın demiş. O dedi ki bugün saat on on beşteydi. sekiz Mayıs'ta on on beşte. Demiş Diego. Çocuk sınavı yarın sanıyormuş. <laughs> Apartman sahibi partiye çağırmış. Mavi veya yeşil olacak demiş. Yeşil bir anlama geliyor. Mavi başka bir anlama geliyor. Ama asıl olan şey adam da bunu kostüm partisi sanıp gelmiş. <laughs> Okul gezisinde otururken çocuğun yüzüne fıskiye su fışkırtmış. Ben olsam orada duş alırdım. Çocuk gerçekten çok şanslı. Adam bir mağaraya girmiş ve karşısına ayı çıkmış. <laughs> Adamın kafasında çim çıkmaya başlamış. Adam gerçekten çok şanslı. Keşke benim kafamda çim çıksa.
Uçuş sırasında uçağı bu olmuş. Uçağın kanadı kopmuş. <laughs> Tavandan su akıyormuş. Ama böyle çok değişik bir şey. Balon gibi. Bir şeye benzettim ama. Paten süren çocuk <laughs> kötü bir gün geçirmiş diyorlar. Evet, çimentoya düşmüş. Hayvanat bahçesinde denen kız telefonu düşürmüş ve timsah telefonu ısırmış. Adamın arabasında flame yazıyormuş. F düşmüş, lame olmuş. Lame de ezik demek. Ben çok daha kötü bir gün geçiriyorum. Annesi araba sürerken havalandırmasından yılan çıkmış. Ve bu yüzden kaza yapacakmış az kalsın. Bugün benim günümde <laughs> sabunu kırmış. Ah be, o sabunla neler yapılırdı be. Baksanıza hız treni böyle havada kalmış. Muhteşem! Bedavaya istediğim kadar hız trenine binebilirdim. Kulaklığın kablosu bile o kadar kısa ki o kadar fakirim. Yetişmiyor bakın, uzağa bile gidemiyorum. Ve bedava bir şekilde hız trenine istediğim kadar binebilirdim. Oha, arabayı arı basmış. Lan bedava sonsuz bal demek, bunun nesi kötü? Muzlar. <laughs> Poşetinden çıkardığında muzların hepsi soyulmuş. Onların hepsi kararmadan yemen lazım. <laughs> İtfaiye yangını söndürmek için geliyor ama itfaiye arabası yanıyor. Adam çatıyı her yeri boyamış, şimdi nasıl üzerine bastığı yeri boyayacak? Bu şehirde yaşayan adam yirmi dört yıl boyunca bunun yaşanmasını beklemiş. Buradan o aracın geçmesini <laughs> beklemiş sığmayacağını düşündüğü için. Ve araç içeride sıkışmış. Adamın hayalleri gerçek olmuş. Benimkilerden bile güzel bir hayal. Nasıl aklım ermez ya? <laughs> Adamın çadırı uçmuş. O ne güzel gökyüzünde yaşayabilir. Keşke benim içindeyken çadır uçsa. Bu ne? Ha, böcek ilacının üzerinde bir örümcek var. Hem de çok büyük bir örümcek. <laughs> Doğum günü üflemek için gidiyor ve saçları yanıyor teyzenin. Yerde ıslak boya yazıyor. Daha kurumamışken banka oturmuş. Ama üzeri kırmızı olduğu için hiçbir şey etki etmez. <laughs> Adamlar nehirde kalmış. <laughs> Ofisler niye açık alanda olmamalı? Adamın bilgisayarına kuş tuvaletini yapmış. Yanlışlıkla elma kesicisini kırmış ama bütün bıçaklar elmanın içinde kalmış. Cidden çok şanssız. Bu ne? <laughs> Bardağın tersine doldurmaya başlamış. Adam arabayla marketin içine girmiş. Kız o kadar makyaj yapmış ki ağladığında yüzündeki fondöten herhalde <laughs> iz yapmış böyle. Sanki kahve dökülmüş gibi. Bir öğretmen okulda kötü bir gün geçiriyor gibi gözüküyor. Fotokopi şey patlamış. Lan o şey bu. Bıyık düzelticisiyle oynarken bıyıkları orada kalmış. Evet. Ben bugün kullanmadım onu. <laughs> Yapbozun bir parçası kaybolmuş. Biri gerçekten kötü bir gün geçiriyor olmalı yazıyor. Annesi süt almış ama aslında bu bir tutkal. Sadece bir spagetti yapmak istemiş ama kapak camı kırılmış. <laughs> Ağaç keserken ağaç evin içine yıkılmış. Gerçekten kötü bir gün ama benimkinden daha kötü değil. Teyzesinin <laughs> evinde yük üstte zıplarken tavanı kırmış. Niye zıplıyordun ki?
Kargo gemisinde konteynerler ikiye bölünmüş. Evet, milyarlarca dolar zarar. Güneş tutulması gözlükleri söylemiş. Tutulmadan dört gün sonra gelmiş ona. Sene kullanırsın. Lastiği patladığını düşündüğü için arabayı durdurmuş <laughs> ama orada mermi izi var. Birisi beni öldürmeye çalıştı diyor. Ama suikast denemişler. Of, bütün şişeleri kırmış, dökmüş her şeyi. <laughs> Mısır gevreği dışarıda uyuyakalmış. Mısır gevreği dışarıda nasıl uyuyakalabiliyorsun? Bu ne? <laughs> Ekmeği kesiyor, içi boş çıkıyor şansına. Ve onunla sandviç yapamıyor. <laughs> Pastası yere düşmüş. Hiç pasta olmadı ki yere düşsün. Kötü gün geçiren insanların fotoğrafları bu kadar. Birazcık da video izleyelim. Ne oldu, ne oldu, ne oldu? Of! Hadi. Sen ne denedin ki şimdi orada? Sen köste kumun altına falan mı girecektin? Köstebek misin? Sen ne deniyorsun? Ay nasıl koşuyor? Ulan oradan koşunca zaten enerjim bitti. Tsunami, tsunami. Teyze yere mi düşecek? Çocuk yere düşecek. <laughs> İkisi de gitti. Çocuk su atıyor. Amca! Amca öldürdün, çocuğu öldürdün. Çocukken ben de buna benzer bir şey yaşamıştım. O yüzden bu şekildeyim. Lan ona da binmezsin. Lan! Lan! Lan eşeği öldürdün. <laughs> Geçmiş olsun. Sen ne yapıyorsun? Salak. Ne yapıyor? Baturay bu. Dalga mı çarpacak yine? Lan! Lan çocukluk hayalim bir deniz görmek. Salak ya. Atla atla. Onun içine gireceğini falan düşündü herhalde. Geri takla mı atacaksın? Sonra kafanı duvara vuracaksın. Yere vurdu. Herkes düşüyor. Bu ne? <laughs> Şey mi bu? Tahtaya alerjisi falan mı var? Kumda yürüyordu ne güzel teyze. Keşke o top olsaydım. Niye bunu deniyorsunuz ki? Salak. Ne olacak? İyi bir yerine girmedi. Şanslısın. Bu ne? Sandboard. Kumda niye kayarsın ki zaten? Ama eğlenceli oluyor. Bu da snowboard. Salak. Ben bir kere çok kötü düşmüştüm. Ne oluyor? Sudan korkuyorlar. Düş geri. Evet. <laughs> Aynısını yaşamıştım. Cidden bak o kadar video izledim. Neredeyse hepsini yaşadım. Hepsinden daha kötü bir hayatım var. Evet, paten sürüyor. Niye böyle bir şey yaptın? Bilerek yaptın yani bunu. Arkadaşlar nasıl gülüyor şerefsizler. Ne yapıyor? Bir şey olmadı sen. Önü mü saplanacak? <laughs> Evet. Yani bunların hiçbiri benim video atmamam kadar kötü bir gün değil.
Lan uçurtma uçuruyor. O uçurtmaya bak ne güzel. Hadi biraz daha uç. Lan çocuk gidiyor. Uçuyorsun milli. Sen ne yapıyorsun? Biraz daha farklı türde videolara geçmek istedim. Çünkü az öncekiler çok kötü günler değildi. Adam yere düşüyor sadece. Teyze orayı kırdı. Onun aynısını ben yaşamıştım biliyor musunuz? Okul servisinde. Kendimi niyeyse çekerek çıkmaya çalışmıştım. Orayı kırmıştım. İnternet yok diye ağlıyor. İki gün önce ben iki gün video atamadım. Yemin ederim böyleydim. <laughs> İnternet yok diye öleceğini düşünüyor. Ha, onun bagajını açıyorlar durmadan. Bir daha aç. Ama düşününce garip bir olay. İçinde bir şey olduğu için kapanmadığını düşünüyor. Beni anneme babam hep bagajın içine kapatırdı. Keşke benimki de böyle açılıp açılıp dursaydı, içeriden çıkabilirdim. Beni bagaja kapatır ve markete giderlerdi. Bu kötü bir gün değil, bu benim hayatım. Klima bozulduğunda veya esmediğinde kapıyı açıp kapatıp evi havalandırıp nefes almaya çalışıyorum. Evet, telefon aldın, içinden ne çıkacak acaba? Yani ne bekliyordum ki? Ben bile anladım. Arabasına süpürüyor. <laughs> Ama, ama süpürge bağlı değil. Ne yapıyorsun lan çocuğa? Ha. Ah. Çadır kapatıyordu. <laughs> Yüzüne fışkırdı. O ne? <laughs> Ondan doğum günü... Lan doğum günümde hep ondan istemiştim. Onu adam kırdı, onun sesi gitmiyor diye. Na, hayır, onu oraya, çocuğu oraya mı sokacaksın? Hep bunu istemiştim. İçeri at, içeri at. Köpek kulübesinden geçmek. Köpek kapısı pardon. Lan çocuk orada kaldı. Onu içeri at, kap kapağı da kapat. Neyse arkadaşlar. Bugün sizde kötü bir gün geçiren insanları izledik. Benden daha kötü bir gün geçirmiyorlardı. Benim hayatım çünkü berbat. Neyse arkadaşlar, bir videomu daha beğendiğiniz için teşekkür ederim, beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.